Günaydın. Ben hemen üstümü değiştirip geliyorum. Annem uyuduğu için sessiz konuşmak zorundayım. Dışarıya çıkayım, konuşacağız. Evet, hepiniz arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün tatil vlog beşi çekiyorum. Bugün otelde beşinci günümüz. Şimdi kahvaltıya gidiyorum. Odadan çıktım. Annem şu an hala uyuyor ama ben kalktım. Saat yedi buçuk, yedi buçuk'a kalktım. Saat şu an tam sekiz. Kahvaltı başladı. Kahvaltıya gidiyorum. Ee, ama ondan önce bir aşağıdan havlu alacağım. Şezlonglarda yer kapacağım. Sonra kahvaltıya gideceğim. Havlu servisi saat dokuzdaymış. Ben de o yüzden ne yapacağım? Çantamı koyacağım. Şimdi bu şimdilik tabağım. Çünkü pankek ve patates, patates kızartması alacağım ama ikisi daha çıkmadı. Evet, şimdi saat sekiz kırk beş. Ben kahvaltımı bitirdim. Havuza geldim. Şöyle havuza geldim. Şimdi havuza gireceğim. Öyle. Kimse yokken kendimi çekeyim dedim. Geldik benim mekana. Evet gençler, bizim eve geldik. <laughs> Gerçekten burayı çok seviyorum. Abi ama tek bir şey söyleyeyim hele. Ya otistik misiniz? Bakın şurada top oynayan insanlar görüyor musunuz? Bakın buraya şerit çekmişler. Sebep? Sebep çünkü yasak girilmesi. Ya aquapark zaten daha açılmadan siz niye aquaparkın havuzuna giriyorsunuz? O havuzda yüzmek yasak arkadaşlar. Şunu bir algılayın artık. Orada sadece kaydırak kaymak için var. Ve kaydırak da açılmadı. Gerçekten şeritin altından mı geçmiş? Ay sakat bu insanlar ya. Şimdi Nice ile konuştum. Dedi ki aklın varsa dedi havuzdan çıkma dedi. Hava İzmir çok sıcak dedi. Bu arada Kuşadası da sıcak da hani İzmir bir hani Allah'a emanetmiş. Göreceğiz.
Öyle. Şimdi havuza gireceğim. Bakar mısınız havuzda kimse yok. Çok şaşırtıcı. Şimdi oka katıldım. Yani ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama bakın orada ok var bir dakika adamın elinde ama şu dombili adam yüzünden gözükmüyor. Bakın hatta orada yay da var şurada. Öyle yani. Ee, yirmi altı puan kazanmışım. Tam on puan da tutturdum bu arada ilk yapışımda hem de. Öyle. Şimdi aslında annemin yanına gideceğim, vazgeçtim. Çok terledim. Aqua benim terlememe çözüm budur diye düşünüyorum. O yüzden şimdi Aqua Park'a kaymaya gidiyorum. Ve soğuk kahve aldım. Yeah. Bayağı bindim Aqua'ya. Çok iyi. Bindim ne ya? İşte yani Aqua'dan atladım, çok iyiydi. Kesinlikle midemi bozacağım ama kokteyl aldım. Burada küçük bir tavsiye, kokteyl alıyorsunuz. Sonra şuradaki oturulacak yerlere oturuyorsunuz ve de kaydıraktan kayan insanları izliyorsunuz. Çok iyi hobi. Konuşmama gerek var mı? Yine ice latte aldım. Evet şimdi ben şey yaptım. Durum bildirisi vereyim. Ben bu havuza geldim, tamam mı? Surf gibi bir şey yaptım. Ya olay şu, sörf tahtasının üstüne çıkıyorsunuz ve ip atlamaya çalışıyorsunuz. Ben sörf tahtasının üstüne çıktım ama düştüm. Yani ipe atlayamadım bile. Öyle orayı çekmedim. Öyle yani şimdi öğle yemeğine gidiyoruz. Saat e, bir oldu. Şimdi öğle yemeğine gideceğiz. Bu arada akşam beşte çıkacakmışız. Kanka yeter.
I'm riding with you, baby. I know it's been hard lately.
Evet şimdi havuzdan çıktım. Ee, şey waffle ve dondurma yemeye gidiyorum. Çüp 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 ses çıkıyor terliklerimden, delireceğim. Ayrıca şu sıraya bakın, bekleyin çekeceğim. Şu sıraya bakar mısınız? Yuh yani. Karamelli dondurma aldım. Bir de waffle aldım. Gözlüğümü yaptım ve kokteyl içiyorum. Vallahi cırcır olacak. Su jimnastiği yaptım ve de yine kokteyl aldım. Öyle. Tek bardan yemek aldım. Çok aman Allah bir şey değil. Bir de bu ne biliyor musunuz? Yarısı kola yarısı Sprite. Üstüne bir tane limon attım. Abim önerdi. İşeceğim şimdi. Şimdi Antep fıstıklı dondurma aldım. Ee, şey ok. Dart oyunu var. Onu izlemeye gideceğim. Şu anda saatlerimiz şu anda on altı elli yediyi gösteriyor. Ben hazırlandım. Çıkış yapacağız. Evet arkadaşlar şimdi eve geldik. Benim bu videom bu kadar. Şimdi videoyu kapatıyorum. Böyle benim tatilim bu kadardı. beş günlük güzel bir tatil geçirdik. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öptüm, bay bay.